Hande Hocam, merak edilen bir iki sorumuz daha var. Tüp bebek tedavisinde kullanılan ilaçlar kanser yapar mı ya da hastalar menopoza girer mi? Bunu çok merak ediyor özellikle bayan hastalarımız doğal olarak.
Şu anda piyasada kullanılan ilaçlarla ilgili yapılmış yüzlerce e, yabancı yayın var. Aynı zamanda ülkemizde de bir sürü yayın çıkıyor. Bunların hepsine bakılmış. Tüp bebek tedavisi sırasında biz verdiğimiz ilaçları en fazla on on beş gün kullandığımız için çok kısa dönemde hastanın kanser riskini arttırıcı hiçbir olumsuz yön bulunmamış. Bu açıdan hastalarımız korkmadan bunları, bu tedaviyi uygulamalarını öneriyoruz. Tüp bebeği yaptığımız gruptaki kadınların bir kısmında yumurta rezervi azalmış oluyor. Yumurta rezervi azalmış olan kadının e, yakın zamanda menopoza girme riski maalesef bulunmakta. Dolayısıyla biz verdiğimiz ilaçlardan dolayı onlar menopoza girmiyorlar. Zaten menopoza girme riskleri olduğu için biz onlara tedavi uyguluyoruz. Bu ayrım çok iyi olması lazım hastalarda. Menopoza girmeyi arttıran bir yöntem kesinlikle değil tüp bebek.
Hande Hocam, bir şey daha sormak istiyorum. Kanser hastası bir bayan e, tedavi olmak istiyor. Kanser sürecinde benim bildiğim kadarıyla kemoterapiye girmeden önce yumurta dokusunu dondurabiliyorlar, değil mi?
Evet Arzu Hanım, burada çok önemli bir noktaya değindiniz. Eğer ölümcül, yani çok acil kemoterapi başlanması gerekmiyorsa, bir on beş gün, bir aylık bir dönem tedavisi ötelenebiliyorsa e, mutlaka hem tıbbi onkolog arkadaşlarımızın, bazen hematolog onkolog arkadaşlarımızın bize yönlendirmelerini çok rica ediyoruz. Çünkü iyileştikleri zaman e, anne olmak istiyorlar haklı olarak. E, bu, bu şekilde onlara yardım edebiliriz. Yumurtalarını dondurabiliriz. Bu kişi erkek olabilir. Yine aynı şekilde testisle ilgili herhangi bir kanser durumu varsa e, ameliyattan önce bize geldiklerinde sperm dondurduklarında, çünkü devletimiz de bize bu yetkiyi veriyor. Bir takım raporlarla, onaylarla bunu yapabiliyoruz. Mutlaka öneriyoruz. Çünkü sonrasında bunu bilmedikleri için ve o an haklı olarak sadece kansere odaklandıkları için iyileştiğinde bu sefer bu acıyla yüzleşiyorlar.
Peki şunu da rica edebilir miyiz? Benim bir arkadaşım kanser hastasıydı e, ve bu esnada kimse ona yumurta toplatılması gerektiğini söylememiş. E, bahsedildiğinde de e, doktoru şöyle bir cevap vermiş. Biz size verdiğimiz formlarda bu yazıyordu diye. Ama maalesef bizim zaten biliyorsunuz genelde bu tarz şeyleri okuma gibi bir sıkıntımız var. E, doktorların aslında bunu hastaya açıkça hani öncesinde, tedavi öncesinde böyle bir imkanınız var, çocuk yapmayı düşünüyor musunuz demesi de aslında gerekmiyor mu?
Kesinlikle e, bunu yapan bir takım meslektaşlarımız var ama yapmayan daha çoğunlukta. Özellikle onkoloji branşında bu çok atlanıyor. Hemen e, kanser odaklı yaklaşıldığı için hastayı bir bütün olarak değerlendirmeyen meslektaşlarımız var. Burada ben hepsine seslenmek istiyorum esasında.
İlla ki e, kanser de olması gerekmiyor. Bazen kemik iliği nakli yapılması gereken on yedi on sekiz yaşında çocuklar oluyor. Bunları mutlaka aileleriyle de konuşarak bize yönlendirmeleri, çünkü bir e, normal erişkin yaşına geldikleri zaman, aile kurmak istedikleri zaman sorun yaşamamaları için bize yönlendirmeleri çok önemli. Buradan meslektaşlarımdan da bu konuda destek rica ediyorum.
Hande Hocam, bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Arzu Hanım. Çok keyifli bir sohbet.